Çünkü o raylar bir daha hiçbir yerde kesişmiyor. Bursa'da öyle bir Bursa'daki metro sistemi böyle abi. Bir tanesi küçük sanayiye gidiyor. Bir tanesi organize sanayi. Tamam mı? Acemler diye bir durak var. Metro böyle giderken şimdi bir ve iki, tamam mı? Bir organize sanayi, iki küçük sanayi. Acemler'de şimdi diyelim. Böyle metro giderken bir kesişiyor, biri sanırım yer altına giriyor. Bir deysen sanırım düz gidiyor, ikincisi bir kesişiyor. Ondan sonra zaten çok farklı yerlere gidiyorlar, anladın mı? Yani şimdi o geldi aklıma. Öyle o orada bir kesiş.
En son bir orada görüşüyorlar metrolar. Ondan sonra bir daha da bir görmüyorlar.
Ha, orada orası kesişim noktası. Orada bir kesişiyor. Çok zıt yerlere gidiyorlar ondan sonra.
Bakayım, var bir galiba, bizde de var öyle. Bizim bu taraf Avrupa yakasında var galiba bir şey.
Yani anladın mı abi, onu o oradan R'ye girdiği zaman onun geri dönüşü yok artık. Onun geri dönüşü yok yani. Çünkü yaptığı çok keskin bir hareket ne? İhanet. Bunu yaptı abi.
Evet.
İhanet.
Yalan da var ha.
Ha, ondan sonra ne dediler abi?
Yalan da var.
Ne dedi? Her şey var da ihanet, çok temiz ihanet.
Yalan da var.
Ne dediler? Grupta memnun olmamış olabilir. Bunlar hep Pınarlar, Serkan Tunca hep böyle şey yaptılar ya. Ee, Pınar Hanım, sen e, Serkan'a e, niye o zaman sen arkadaşını sattın, ihanet ettin, sırtından